Hangi dilde anlatayım, hangi il senin yerin? Ankara'nın semaları anlatır bu özlemi. Kör bir insan olsa bile eminim sever seni. Dilencinin doyur beni yahut unut her şeyi. Ben bir katilim, bulun ve öldürün şu an beni. Bir kalem ve bir kurşun rahatlatır bu özlemi. Adınla başlayan birçok cinayet işledim. Sekmiyorsun ne yapsam da delip geç bu kalbimi. Bugün biraz korkuyorum, sonbaharın ilk ayı. Bıraktığın gündeyim, dündeyim ve aynı sayı. Aklım almıyor bir deniz alıp götürsün seni. Belki öğretir bu sözlerin karakterisyeni. Ben güneşle açmadım ki karanlıkta boğulayım. Suretin benimle kaldı, göz açınca şoktayım. Edebiyette son bulacak telaşımın neşesi. Kırıntılara bakıyorum, aç olan bir serçe mi? Tebrik ediyorum seni, beyaz bir gelinliğin var. Ben umrunda olmasam da yanında bir kocan var. Bir de çocuk yaparsınız, mutluluktan ölme lan. Ben bir katilim dedim ya, bu şehrin dışında kal. Tebrik ediyorum seni, beyaz bir gelinliğin var. Ben umrunda olmasam da yanında bir kocan var. Bir de çocuk yaparsınız, mutluluktan ölme lan. Ben bir katilim dedim ya, bu şehrin dışında kal. Tedirginliğim bugün de had safhada, sağ ol. Eğer ölüm elindeyse inan sen de doğru yol. Ben bahar çiçekleriyle anlatılan yağmurum. Sen benimle olmadın ya, anlamı yok yağmurun. Gel seninle yaşlanalım, gel benimle ol kadın. Çok mu bir şey istiyorum, değil midir bu hakkım? Yavrusundan ayrılan bir annenin ağıtları. Tehlikeliyim hem de bugün, söndürün tüm ışıkları. Eskiyen bir tablo değersiz mi senin gözünde? Çok mu kirli görünüyorum, hiç mi yokum gözünde? Eğer bu böyleyse söyle, kaybolayım gözünden. Açıktan artırma yapın, sevgilin de sevinse. Sonuçlarını düşünmeden aşık oldum, affet. Sorunlarımı biliyordun da neden gittin, arz et. Bekliyorum usanmadan tek bir cevap, lanet. Her yılın başında yalnızım, büyük bir esaret. Tebrik ediyorum seni, beyaz bir gelinliğin var. Ben umrunda olmasam da yanında bir kocan var. Bir de çocuk yaparsınız, mutluluktan ölme lan. Ben bir katilim dedim ya, bu şehrin dışında kal. Tebrik ediyorum seni, beyaz bir gelinliğin var. Ben umrunda olmasam da yanında bir kocan var. Bir de çocuk yaparsınız, mutluluktan ölme lan. Ben bir katilim dedim ya, bu şehrin dışında kal.